Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle merceklerle alakalı soru çözümü gerçekleştireceğiz. Bakalım. Diyor ki bana merceklerle ilgili yukarıdaki verilen ifadelerde boş bırakılan yere aşağıdaki verilenlerden hangisi gelmelidir demiş. Mercekler en az bir yüzeyi arkadaşlar nasıldır? Küreseldir. Düzlem zaten olamaz, gitti. Olan saydam cisimlerdir. Evet, saydamdır demiştik. Mercekler ışığı nokta nokta görüntü oluşturur. Arkadaşlar iki mercek de ışığı ne yapıyordu? Kırardı. Kırarak bir görüntü elde etmemizi sağlardı. O zaman cevabımız ne olacaktır? Bursa olacaktır arkadaşlar. Diyor ki bana aşağıdaki verilen merceklerden hangisi üzerine gelen paralel ışın demetini bir noktada toplayacak şekilde kırar? Arkadaşlar bir noktada toplayan merceğim neydi benim? İnce kenarlı merceğim de, öyle değil mi? İnce kenarlı mercek bir noktada toplarken kalın kenarlı mercek ne yapardı? Onu dağıtırdı. Arkadaşlar şu neydi? Kalın kenarlı bir mercekti. Kalın kenarlı bir mercek, kalın kenarlı bir mercekti. Ama Adana şıkkı, bunu videoda da göstermiştim. Bu şekildeki gösterim ince kenarlı merceğin gösterimi oluyordu arkadaşlar. Devam edelim. Fen bilimleri öğretmeninin sorusuna öğrenciler doğru cevap vermiştir. <clears throat> Pardon. Buna göre öğretmenin sorusu aşağıdaki verilenlerden hangisi olabilir demiş. Büyüteç olarak kullanılır, hipermetrop göz kusurunun düzeltilmesinde kullanılır. Bakın belki şu hipermetrop ve miyopu karıştırıyor olabilirsiniz. Ama lütfen onları da bilelim. Arkadaşlar büyüteç. Şimdi büyüteç kim yapıyordu bunu? Hangi mercek yapıyordu arkadaşlar? İnce kenarlı mercek yapıyordu, öyle değil mi? İnce kenarlı mercekteki görüntüm düz ve büyük oluyordu ve ben bunu bu yüzden büyüteçte kullanabiliyordum. Ve hipermetrop göz kusurunda da ben ince kenarlı merceği ne yapabiliyordum? Kullanabiliyordum arkadaşlar. O zaman bana neyi soruyor aslında? İnce kenarlı merceğin kullanım alanlarını soruyor. Bakın kalın kenarları hep eledim. İnce kenarlarda oluşan görüntü özellikleri. Yani şöyle deseydi, büyük görüntü oluşur deseydi tamam, evet bunu da kabul edebilirdim. Ama bana genelde kullanım alanlarını söylemiş, öyle değil mi? O yüzden cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. Diyor ki bana İbrahim ince kenarlı merceğin asal eksenine paralel gelen KLM ışınların izlediği yolu aşağıdaki gibi çizerek merceğin odak noktasını gösteriyor. Arkadaşlar Şimdi şu merceğin ilk önce neyine bakacaktık? Biz ince mi kalın kenarlı mı olduğuna bakacaktık. İçinizden cevap verin. Bu mercek nedir? İnce mi kalın mı? Bekliyorum. Doğru. İnce kenarlı bir mercektir değil mi? İnce kenarlı bir mercekte görüntüm nasıl oluşuyordu? Söyleyin bakalım. Neydi? Işığı bir noktada topluyordu değil mi arkadaşlar? O zaman burası ince kenarlı bir mercek midir? Evet arkadaşlar, değil mi? Bakın, ince kenarlı bir mercekte paralel gelen ışınlar bir noktada arkadaşlar toplanırdı. Paralel gelen ışınlar bir noktada arkadaşlar ne yapıyordu? Toplanıyordu. Bu gösterimi unutmayacağız. O zaman ne söyleyeceğiz arkadaşlar? Ama bize neyi söylemiş arkadaşlar biliyor musunuz? Odak noktasını burası demiş. Sizce odak noktası burası mıydı? Bir düşünelim. Arkadaşlar nerede topluyorsa ışınları orası odak noktasıydı. Bakın ışınlar burada toplanmış. O zaman bunun odak noktası burasıdır arkadaşlar. Aslında çizimi doğru, öyle değil mi? Çizim doğru ama odak noktasını yanlış göstermiş. Bakalım. Çizimi ve odak noktası gösterimi doğrudur. Hayır, yanlıştır. Çizimi ve odak noktası gösterimi yanlıştır. Hayır, bu da değil. Arkadaşlar çizimi doğru, odak noktası gösterimi yanlıştır. İşte benim aradığım cevap budur. Lütfen dikkat edelim, dikkat edelim. Bakın odak noktası burası değildir. Arkadaşlar odak noktası ışınları topladığı yerdir. Evet. Ne diyor bize? Aşağıdaki ince ve kalın kenarlı merceğe gönderilen KLMN ışınlarının izlediği yollar verilmiştir. Buna göre hangi ışınların izlediği yollar doğru gösterilmiştir demiş arkadaşlar. Bakalım, bakın bu ince kenarlı bir mercek. Bu da nedir? Kalın kenarlı bir mercektir. İnce kenarlı bir mercekte arkadaşlar ne olacaktı? Paralel gelen ışınlar F odak merkezinden geçecekti. Paralel gelen ışınlar F odak merkezinden geçecekti. Ya da arkadaşlar bakın K paralel gelmiş, F odak noktasından geçmiş arkadaşlar. Ama L'ye bakın. Bakın L F odak merkezinden geçmiş, paralel gitmiş. Doğru mudur bunun gösterimi? Doğrudur arkadaşlar. Neden? Çünkü ince kenarlı bir mercekte odak noktasından geliyorsa paralel ilerleyecektir. Ama paralel geliyorsa odak noktasından geçecektir. Bunu unutmayalım. Anlaştık mı? <clears throat> O zaman K ve L'nin gösterimi doğrudur arkadaşlar. Buraya gelelim. Kalın kenarlı mercekte ise arkadaşlar ne yapıyordu? Paralel gelen ışın F odak noktasının uzantısından ilerleyecekti. Öyle değil mi? Ya da F odak noktasının uzantısından gelen ışın paralel olarak ne yapacaktı arkadaşlar? İlerleyecekti. Bu ikisinin de gösterimi doğrudur arkadaşlar. Yani cevabın KLMN olmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, soru çözümlerimiz bu kadardı. Devam gelecek. Ödev olarak sizlere 59 ve 60. testleri veriyorum arkadaşlar.